kırk dördüncü soruda A B C ikizkenar üçgen, A B D ikizkenar üçgen, A C D ikizkenar üçgen, A B, A C ve A D doğru parçalarının uzunlukları birbirine eşit. A C ve B D doğru parçası E noktasında kesişiyor. A E B açısının ölçüsü elli derece, D B C açısının ölçüsü on derece, A C D açısının ölçüsü X ise yukarıdaki verilere göre X kaç derecedir? A B C üçgenine bakarsak A B ve A C kenarları birbirine eşitse şu açıya A dersek şöyle A B C açısı A derece ise şu A B E açısı A eksi on derece yapar. Şurası A eksi on. Burası A eksi on derece ise A D B üçgeninde A D B açısı A eksi on derece yapar. Şurası A eksi on. Şurası A derece olur. İkizkenar üçgen olduğu için A B ve A C birbirine eşit olduğundan A ile onun toplamı elliyi vermesi lazım. Dış açı E B C üçgeni için A artı on elli yapmalı. Buradan A kırk olarak bulunur. kırk derece. Sonrasında A E D üçgeni için A'yı kırk derece bulmuştuk. Yani şu açı o zaman kırk eksi ondan otuz derece yapıyor A D B açısı. A E D üçgeninde ise D A C açısının ölçüsü, şurayı bilmiyoruz. Y diyelim. Y artı A eksi on eşittir elli derece yapmalı. Çünkü orada da aynı şekilde elli derece dış açı. Y'yi bilmiyoruz. A eksi on otuz idi. O da eşittir elli derece. Y eşittir buradan yirmi derece olarak bulunur. C A D, C A D ikizkenar üçgen. Bu durumda X açısı yüz seksenden yirmiyi çıkartıp ikiye bölersek bulunabilir. doksan eksi on buradan da seksen derece olarak bulunur. Cevap E şıkkı.